1 ve 2 yaş için uygun güzel bir örnek. Roba kısmımız tamamen yuvarlaktan oluşuyor. Alt bölümü de fare dişi. Şimdi örneğimizin nasıl yapıldığını birlikte robamızdan başlayarak görelim. Şişimize 82 tane ilmek atıyoruz. 4 sıra haroşa örüyoruz. 2 sıra haroşa ördükten sonra 7 tane ilmeğimizi kenar bandımız için bırakacağız. Bunun 3 tanesini ördükten sonra 2 ilmeğimizi birlikte alıp bir ilmek dolayıp bir tane düğme yeri açıyoruz. Düğme için ilik açıyoruz. Yuvarlak bir roba yapıyoruz. Şimdi robamızın nasıl yapıldığını birlikte görelim. Kenardan 7 tane ilmeğimizi kenar bandı için ayırıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane ilmek atıyoruz. 2 tane ters örüyoruz. Bir ilmek atıp 2 tane ters örüyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Bir ilmek atıyoruz. 2 tane ters örüyoruz. Bu robamızın arttırma işlemini yapıyoruz burada. Bu attığımız ilmeklerle. Birinci sıramızı bu şekilde sıramızın sonuna kadar bir ilmek atıp 2 tane ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi burada kenar bandının yanında 2, 4, 6, 7 tane örüp ilmek atarak başlamıştık. Diğer tarafta da 2, 4, 6, 7 tane ilmeğimizi kenar bandımız için ayıracağız. En son bu iki taneyi ters ördükten sonra bu araya da bir tane ilmek atıp sıramızı tamamlayacağız ki örneğimiz tam olarak kurulumu yapılsın. Şimdi sıramızın sonuna kadar örgümüzü tamamlayalım. Diğer ucuna geldik örgümüzün. 2, 4, 6, 7 tane kenar bandı bırakıyoruz. Bir tane ilmek atıp sıramızı tamamlıyoruz.
Şimdi geriye döneceğiz. Örgümüzün arka yüzüne geldiğimizde burada atmış olduğumuz bu ilmekleri bu tarafta ters öreceğiz. Bu ön tarafta bunlar düz çizgi gibi olacak. Bu aradaki iki tane önden ters, arkadan düz olarak öreceğiz. Kenardaki 7 tane ilmeğimizi örelim. Bu ilmeğimiz ön taraftan düz olması için arka taraftan bunu ters olarak örüyoruz. Yanındaki iki tane ilmeği düz. Attığımız ilmekler ters. Aradaki iki tane ilmek düz olarak örülecek. Bu sıramızı da sıramızın diğer ucuna kadar bu şekilde tamamlayacağız. Bakın bunlar burada çizgi olacak. Bunlar arada kalıyor. İki tane düz, attığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. Sıramızın başına kadar gidelim. Ön tarafa geldik. Şimdi burada bu sıramızda artışımızı yaptık. Başka artışı yapmıyoruz. 6 sıra daha bu şekilde öreceğiz. Bir tane düz, iki tane ters olarak kenar ilmeklerimizi yapalım. Bu atmış olduğumuz ilmek ön taraftan düz olarak örülüyor. Aradaki iki ilmeğimiz ters. Bir tane düz, iki tane ters. Bir düz, iki ters. Bu şekilde buradaki atmış olduğumuz ilmeklerin üzerindeki düz ilmeğimiz 6 tane oluncaya kadar bu şekilde öreceğiz. Ön taraftan bir tane düz, iki ters. Arka taraftan iki tane düz, bir tane ters olarak 6 sıra örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıramız oldu. Bunun üzerine 2 sıra daha yapacağız. 8 sıraya tamamlıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıramızı tamamladık. Bir düz, iki ters olarak yaptık. Şimdi ara bölme olarak bu yapmış olduğumuz 1, 2, 3, 4 sıra haroşeden buraya 4 sıra haroşa koyuyoruz. Bütün ilmeklerimizi haroşaya çeviriyoruz. Onun üzerine tekrar bir artış yapacağız. Bütün ilmeklerimiz haroşaya çevriliyor. Birinci artışımızı burada yaptık. Şimdi bu 4 sıra haroşa yapacağız. Onun üzerine tekrar aynı uygulamayı bir daha ilmeklerimizin üzerine kuracağız. 4 sıra haroşa oluncaya kadar örgümüzü başka bir işlem yapmadan tamamlıyoruz. Üçüncü sıra haroşamızı yaparken kenar bandımızın yanına geldiğimizde burada ilik açacağız. Yani roba kısmında her haroşa ara bölümünün kenar kısmına birer tane ilik açıyoruz. 1, 2, burada 1, 2, 3 ilmeğimizi bırakıp bu iki tanesini birlikte alacağız. 3'ü kalacak. İkisini birlikte alıp bir tane ilmek atıyoruz. Tekrar haroşelerimizi örmeye devam edeceğiz. Bir sıra daha yapıp 4 sıraya tamamlıyoruz. 4 sıra haroşemizi tamamladık. Şimdi yeniden buradaki işlemin aynısını buraya tekrar edeceğiz. 7 tane kenar ilmeğimizi örelim. 2, 4, 6, 7. Burada tekrar ilmek atarak başlıyoruz. Şişimize bir kez doluyoruz. 2 tane ters. İpimizi doluyoruz. 2 tane ters. Bir dola, 2 ters. Bir dola, 2 ters. Bu sıramızı da diğer ucumuza kadar bu şekilde arttırma işlemlerini yaparak tamamlayacağız. Arttırma işlemlerimizi bu sırada yapıyoruz. Arka taraftan yine aynı şekilde iki ters attığımız ilmeği de ters, burada ters olarak yaptığımızı arka tarafta düz olarak yapıyoruz. Sıramızı tamamlayalım.
Artışımızı yaptık. Bir sıra gidip arkadan ön tarafa doğru geldik. Burada yaptığımız işlemin aynısını yine burada tekrar ediyoruz. 7 tane kenar bandımızı haroşa yapıyoruz. Bu attığımız ilmekler düz olacak. Aradaki ilmekler ters olarak 8 sıra üzerine yapacağız. 8 sıramız bittikten sonra tekrar 1, 2, 3, 4 sıra haroşemizi yapıyoruz. Bu haroşemizi yaparken yine ilik tarafında haroşemizi 2 sıra öreceğiz. 3. sırasında bir tane daha ilik açıyoruz. Örgümüzü bu şekilde örmeye devam ediyoruz. 4 sıra haroşemizi de bitirdikten sonra ikinci kez örneğimizi tekrarlamış oluyoruz. Şimdi burada yeniden bir kez daha 4 haroşenin üzerine yine aynı bu örneği kurarak robamızı tamamlayacağız. Yine burada 7 tane örneğimizi kenar bandımız için haroşelerimizi ayırıyoruz. Tekrar buradan 7 tane ilmeğin yan tarafından 2, 4, 6, 7. Buradan ilmek atarak yeniden başlıyoruz. Bir ilmek atacağız. 2 tane ters. Bir ilmek atacağız. 2 tane ters. Buradaki olayın aynısını yapıyoruz. Son kez robamızda arttırma işlemi olacak bu. Yine arttırmalarımız bittikten sonra 8 sıra bir tane düz, 2 tane ters olarak tamamlayacağız ve en son robamızın uç kısmına yine 4 sıra haroşemizi koyup robamızı tamamlayacağız. Üçüncü defa örneğimizi tekrar edip üzerine 4 sıra haroşemizi de örüp robamızı tamamlamış bulunuyoruz. Robamız bittiğinde şişimizde 246 tane ilmek oluyor. Bu 246 ilmeğin 39 tanesini önler için ayırıyoruz. Kollarımız için 50'şer tane ilmek yeterli oluyor. 50 ilmek bir kol için, diğer taraf için de 50 ilmek ayırıp arkamıza 68 tane ilmeğimiz kalıyor. Şimdi bu sıramızda kollarımızı ilmeklerine kapatacağız bu 50 tane ilmeği ve sadece ana bedenimizi şişimizde birleştireceğiz. Bu roba çift taraflı da kullanılabiliyor. Bu yüzünü de ön tarafa yapabilirsiniz. Bu tarafını da ön tarafa yapabilirsiniz. Şimdi bu 50 tane kol için olan ilmeğimizi keseceğiz.
Robamızın tamamı böyle arkadaşlar. Bu yuvarlak bir roba. Kolay bir örnek. Şimdi kol kesimlerimizi yapalım. Arka taraftan ön ilmeklerimizi ördük. Ayrım yerine geldiğimizde aparatımızı çıkarıyoruz. Buradaki 50 tane ilmeği arka taraftan kapatıyoruz. İlmeklerimizi arka taraftan kapattığımız zaman ön taraftan daha düzgün görünüyor bitirme işleminin olduğu yer. Bakın, burası daha düzgün oluyor. Kol ilmeklerimizi tamamen iki taraftan da kapatıyoruz. Kol ilmeklerimizi de kapattıktan sonra iki taraftan da beden kısmı sadece şişimizde kalıyor ve robamızı bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi bunun altına istediğimiz herhangi bir örneği koyabiliriz. Yeleğimizin robadan alt kesimini, etek uç kısmını fare dişi örneğinden yapacağız. Şimdi örneğin nasıl yapıldığını birlikte kuralım. 3 sıra düz öreceğiz. Kol altımıza geldiğimizde 4 tane ilmek atacağız burada. Kenar ilmeklerimizi örüyoruz. 7 tane, 2, 4, 6, 7. İlmeklerimizi düze çeviriyoruz. Bütün beden ilmeklerimizi 3 sıra düz yapacağız. Örneğimizi arka tarafta 4. sırada kuracağız. Şuraya kadar gelelim. Kol altımıza 4 tane ilmek atacağız. 4. İpimizi tekrar arkaya alıp düz örmeye devam ediyoruz. Diğer kol ayrımına geldiğimizde yine aynı şekilde oraya da 4 tane ilmek atıyoruz ve sıra başına kadar gidiyoruz. 2 sıra düzümüzü ördük, bir sıra gittik. Arada kol altlarına 4 tane ilmek attık. Arkadan bütün ilmeklerimizi ters olarak sıra başımıza kadar geldik. Şimdi bir sıra daha düz olarak gidiyoruz.
3 sıra düzümüzü yaptık. 4. sıramız arkada örneği koyacağız. Ters bölümdeyiz. Kenar ilmeklerimizi örüyoruz. 2, 4, 6, 7. Şimdi buraya geldiğimizde örneğimize başlayacağız. Bu ilmeğimizin üst kısmına değil, bir altındaki ilmeğin içine batıp bir tane düz örüyoruz ve ilmeğimizi bırakıyoruz. Yanına bir tane ters örelim. Tekrar ipimizi arkaya atıyoruz. Buradaki bu ilmeğe değil, bunun altındakine, altındaki ilmeğe batıp bir tane düz örüyoruz ve ipimizi buradaki ilmeğimizi bırakıyoruz. Yanına bir tane ters örüyoruz. Tekrar ipimizi arkaya atıp buradaki ilmeğimizin bir altına, şuraya, buraya batıp bir tane düz örüyoruz ve bu şişimizdeki bu ilmeği bırakıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Arkaya alıp bir alttaki ilmeğin içine batıp düz örüyoruz ve buradaki ilmeğimizi bırakıyoruz. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar böyle tamamlayacağız. Bir tane ters, bir ilmek alta düz örüp ilmeğimizi bırakıyoruz. Sıramızın sonuna kadar gidelim. Örneğimizi arka taraftan kurduk. Ön tarafa geldiğimizde yine aynı buradaki gibi 1, 2, 3 sıra düz öreceğiz. Bir kez düz gidiyoruz. Tersten ters olarak geliyoruz. Bir sıra daha düz gidip tekrar aynı örneği yeniden kuracağız. Örneğimizi birkaç sıra örelim. Örneğimizi birkaç sıra yaptıktan sonra şöyle bir bakıyoruz. Fare dişi örneğimiz kendini ortaya çıkarıyor. İliklerimizi 2, 4, 6, 8 sırada bir tane açmıştık. Burada da yine örneğimizi başladıktan sonra en son buradaki haroşanın orta kısmında 4. ilmeğimizi açmıştık. Tekrar 2, 4, 6, 8 tane haroşa ördükten sonra bir ilmek daha açıyoruz. 5. ilmeğimizi açıyoruz. 5 tane ilmek yeterli oluyor arkadaşlar üst taraf için. Bundan sonra ilik açmak istemiyoruz. Ama siz aşağıya kadar, etek ucuna kadar ilik istiyorsanız yine belirli aralıklarla ilik açabilirsiniz.
Örgümüz bu şekilde. Son bir kez daha göstereyim. 3 sıra arayla 3 sıra düz yapıyoruz. Arkadan sayıyoruz. 1, 2, 3 tane ters sıra olduğu zaman tekrar örneğimizi koyacağız. Kenardaki 7 tane ilmeğimizi örelim. Ön taraftan 3 sıra düz, arkadan 3 sıra ters olarak örneğimize 4. sıramızda başlıyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Şişimizin üzerindeki ilmek değil, onun bir altındaki ilmeğe batıp düz ilmek örüyoruz ve ilk ilmeğimizi bırakıyoruz. Yanına bir tane ters, tekrar ikinci ilmeğin iç tarafına batıp bir tane düz örüyoruz. Yanındakini ters, düz ördüğümüzü bırakıyoruz. Bir tane ters. Örneğimizin uygulama şekli böyle. Fare dişi örneğimizin ismi. Etek ucumuza kadar öreceğiz. Etek ucumuza da en son 4 sıra haroşa yapıp yeleğimizi bitireceğiz. Şimdi etek ucumuza kadar örgümüzü örelim. Yeleğimizin sonuna geldiğimizde haroşamızı da en son yaparak yeleğimizin bitişini tamamlıyoruz. Düğmelerimiz var. 5 tane düğmemizi de roba kısmında 4 tane, alt kısmına da bir tane yapıp 5 tane düğmemizi de dikiyoruz. Kol altından sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 sıra fare dişi örneğini yapıp yeleğimizi bitiriyoruz. Bir örgümüzün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun olurum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha güzel örgülerde, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Hoşça kalın.